Şaşırma hali var Erdoğan'da. Öyle mi? Onu soracağım. Yoksa sistematik olarak bir şeyler mi yapıyor? Neden bahsediyorum? Ee, dün hain dediği, ağzına gelen, geleni söylediği herkesle yeniden bir dostluk aşamasına gelinmiş durumda. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail derken yeniden bir kardeşim Esad dönemi başlıyor gibi en azından göz kırptı. Neler oluyor hocam?
Tabii PUTİN nasıl bir talimat verdiyse Turan Bey, e, adeta şöyle demiş.
Hmm.
Topu taca atma. Zaman daralıyor. Merkez Bankanda paran yok. E, döv-, e, doğalgaz ithal edecek e, dövizin yok. E, Bundesbank'tan e, BOTAŞ'a bir milyar avronun üzerinde kredi alınarak daha yeni verildi. Dolayısıyla Türkiye nalları dikmiş durumda. PUTİN bunu görüyor. Tahılın yok. Tarımın bitmiş. Doğalgazın yok. Ödeme ödeyecek, faturalar ödeyecek paran yok. O zaman benimle top dolaştırma Erdoğan dedi ona. Git şimdi e, Suriye'de girmeyi aklının da ucundan geçirme. Onu da unut. Sen git Esad'la bir barış ama bekleme. Bekletme, bizimle oynama. Demek ki çok sert kulağını çekmiş ki Erdoğan şu seçim satım halinde, normalde şu seçim ortamında hayatta yapamayacağı bir şeye mecbur kaldı. Ve gitti açıklama yaptı. Dedi ki bizim dedi e, Beşar Esad'ı yenmek, iktidardan düşürmek bilmem ne gibi gündemimiz yok. E, iki bin on altı yılında kendisi o yıldan beri onlarca defa dedi ki Esad bir milyon insanın katilidir, devlet terörü yapıyor, kendisi teröristtir. Biz de oraya onu düşürmek için girdik ve bizim onunla aynı masaya oturma ve bir daha temas kurma ihtimalimiz yoktur diyen adamdı. Dahası Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere muhalefet diyordu ki senin kişisel ajandanı, Amerikan uşaklığı ajandanı Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikası yapamazsın. Git otur konuş, Suriye'nin bölünmez bütünlüğü Türkiye'nin de lehinedir. Git otur konuş ve Türkiye'yi beş milyon mülteci niye doldurdun o zaman? Bu beş milyon mülteci için Erdoğan'ın kendi hesabıyla yapalım. Niye seksen milyar dolarını Türkiye'nin mültecilere verdin? Ülkemin insanları hastane kuyruklarında telef olurken, talebeler yersiz yurtsuz kalmışken, kredi borçlarını ödeyemezken, tarım kesimi ölmüşken niye o zaman bunu yaptın? Bunları söylüyordu muhalefet. Muhalefete de dönüp diyordu ki şerefsizsiniz siz. Siz katilin yandaşısınız. Ee, onu destekliyorsunuz. Şimdi aynı adam kalkmış diyor ki eğer bu muhalefet bizim Suriye ile barışmamızın önüne engel koymaya kalkarsa halkımıza bunları şikayet ederiz diyor. Aynı Erdoğan. Şimdi dolayısıyla şunu söyleyelim Turan Bey, önce şu temel noktayı kaybetmeyelim. Bu milletin oturmak, oturup bir gün Atatürk'ten özür dilemeleri gerekecek. Hem de kaç konuda dilemeleri gerekecek. Laiklik birdi. Köşe taşı gibi, altın bir kıymet gibi burada parıl parıl parlıyor.
Türkiye'nin ekmeği, aşı, suyu laik din tüccarlığının önünü kapatmış, din şarlatanlığının önünü kapatmış, çağdaş yönetim ve medeniyet yolunda yürümesini mümkün kılacak laiklik ilkesini Türk milletine böyle türbe ziyaret ettirir gibi ettiriyorlar şu an. Ama bir şey daha ettiriyorlar. Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh derken mümkün mertebe Orta Doğu'nun işlerinden uzak durup karışmamak, orada olup bitenleri sadece Birleşmiş Milletler üzerinden, uluslararası hukuk üzerinden, milletler camiası üzerinden takip edelim, daha da fazla gelin güvey olmayalım diyen şeyle Türkiye'nin dincileri dalga geçerdi. E, bornoz giyip evde oturup zapping yaparak Atatürk'ün korkaklığından bahseden, cephe cephe kelle koltukta ömrünü savaşlarda geçirmiş bu yiğit insanın sanki barışın ne olduğunu bilmiyormuş gibi, sanki huzurun, e, dış politikanın, e, pazarlıkların, denge politikaların ne olduğunu bilmiyormuş gibi akşamdan sabaha hakaret ediyorlardı. E, işte şimdi anlasınlar. İsrail'le ne yaptılar? Marmara gemisi ne oldu? Gazze nerede kaldı? Kudüs artık kimin başkentidir? Bunlarda Erdoğan nereye geldi? Döndü döndü Herzog'a yalvarıyor. Bizi Müslüman kardeşlerimizle barıştır ey Herzog. Suudi Arabistan'ın önüne yattı. Ee, e, katil dediği adama alnı şanlı isimlerini adeta virdi zeban etti. Fatiha okur gibi, Allah'ı zikreder gibi işte Suudi Arabistan Kralı Hadimül Haremeyn Şerifeyn Selman bin Abdülaziz Es-Suud diye bir sayfa isim saydırdılar. Şimdi de yalvarıyor. Ne olur bizi Sisi'yle barıştır. Ey Sisi diye yırtınıyordu. Şimdi işte ben ona söylüyorum. Ben bu onu da ben öğreteyim ona. Şimdi Şam'da duramaz o. Şam'da e, Beşar Esad'la e, e, Beşar Esad'la kardeş Esad'la cuma kılacak. Tek başına gidemedi. E, onu beceremedi. Ama o şimdi Şam'da durmaz. Oradan Kahire'ye doğru gitmek ister. Gittiği yerdeki Sisi'nin adını tam söylüyorum ona. Orada da diyecek ki ey Hazreti Abdülfettah Said Hüseyin Halil Es-Sisi Hazretleri diyecek. Bunu öğrensin Erdoğan. Erdoğan zalimin önünde diz çöken, mazlumu ezen, bakın herkesle, bütün kendi elleriyle düşman yaptığı herkesle şimdi barışıyor. Önüne yatıyor, fistanını öpüyor. Osmanlı'nın evladı olarak, bilmem ben Osmanlı'nın evladı diyorum. Kimin evladıysa kendisi karar versin ona. Değilse değilim desin. Ama atalara kadar, tarihe kadar, coğrafyaya kadar her şeyi istismar etti.
Türkiye'nin özgün ağırlığını öğrendik Turan Bey. İşte gördük. Sonuna kadar her şeyini, nüfusunu, tarihini, dinini, kardeşliğini, her şeyini harekete geçirdiler. Elde var koskocaman bir sıfır. Başa dönmeye çalışıyorlar. Ama başa dönemiyorlar. Türkiye'nin içinde var beş milyon mülteci, harcanmış olan yüz milyar dolar kaynak ve içeride bütün toplumsal kesimleri birbiriyle düşman etmiş, birbirini gırtlaklayacak hale getirmiş bir bölme ve parçalama, toplumsal güveni, toplumsal itibarı yerlere yeksan etmiş bir durumda Erdoğan. Ben çağrıda bulunuyorum Erdoğan'a. Putin'e gösterdiğin kardeşliği, Xi Jinping'e Çin'de Doğu Türkistan dururken gösterdiğin kardeşliği, katil dediğin Beşar Esad'a gösterdiğin kardeşliği, katil dediğin Suudi kralına gösterdiğin kardeşliği, İsrail, işgalci İsrail dediğin, Siyonist İsrail dediğin, üst akıl dediğin İsrail'e gösterdiğin kardeşliği, şu ülkenin mazlum insanlarına da göstersene. Halkınla da barışsana. E, toplu e, olarak her hafta yüzlerce insanı hapislere tıkmaya, hamile kadınları hapislere tıkmaya, insanların mülklerine çökmeye, kayyım atamaya, halkın seçtiği belediye başkanlarını inim inim inletmeye neden devam ediyorsun? Buradan çıkan sonuç, Erdoğan zalimin önünde arsızca diz çöken, mazluma nefes aldırmayan, tam bir firavun özelliği, tam bir kafir özelliği taşıyan, kusura bakmasın takipçilerim, ben bu dini terminolojileri kullanmam ama bu ülke bu terminolojiyi kullanıyor. Bu farkındalığı yaratmak için söylüyorum. Harun gibi gelip Karun gibi gitme şeyini de herhalde ben icat etmedim. Şimdi Erdoğan'ın yanında konforla aldığı varlıklar karşılığında oturmuş olan e, diğer e, dinci dostları, milli görüşçü dostları, Numan Kurtulmuş gibilerin bulduğu, icat ettiği laflardır bunlar.
Numan Kurtulmuş.